Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün reçel yaptık. Şöyle ne kadar güzel olmuş. Rengi ve kokusuyla bir harika. Şöyle yarmadım. Tüm olarak pişir. Rengi de hiç gitmeden harika bir reçel elde ettik. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle kıvamı ve ben bir başka bir şey daha koydum. Videoda belki anlatırım. Şöyle. Şöyle çükeliğin üzerine de koyup da yiyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli. Rengi de gördüğünüz. Evet arkadaşlar, 5,5 kilo çilek aldım. Ayıkladım. Yumuşaklarını seçtim. Komposto yapacağım. Şöyle bunları da yıkayıp şekere yatıracağım. Çöpleri, şu çöplerini de çiçeklerin dibine dökebilirsiniz ya da bahçenin bir köşesine koyabilirsiniz. Tohumları var çileklerin. Seneye fideleri çıkar. Şöyle şimdi yıkıyorum. Çileklerimi yıkıyorum. Şimdi süzgeçleyeceğim. Çok iri olmadıkları için doğramıyorum. Evet arkadaşlar, yıkadığımız çilekleri tencereme döşüyorum. Üstüne döküyorum. Evet. Biraz sonra bunlar sulanır. Birkaç saat bekledikten sonra böyle karıştırıyoruz. Biraz daha kalsın. İkinci aşama koydum, kaynayacak. Şurada başka şey koyuyorum. Bu da benim sırrım arkadaşlar. Kıvamını tutturmak için. Jöle gibidir. İçinde kaynasın bence daha iyi. Suda beklettim.
Kenarlarına da tereyağı sürdüm. Taşmasın diye. Evet, daha pişmeye devam ediyor. Az daha kaynaması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar deneme zamanı. Bence tam olmuştur. Denemeye de gerek yok da. Reçelin rengi gitmeden şişelere dolduruyoruz. Şöyle olmuştur yani. Soğuyunca daha güzel olur. Limon tuzu da koymadım.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Çileklerimizi yaptık. Şöyle.